Evet, Aslan Tarot'tan herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir açılımla karşınızdayım. Oğlak Dolunay'ının gerçekleştiği bugün. En yoğun etkiler altında oldukları gün. Bakalım ne durumdalarmış sizinle ilgili anlık duygu düşüncelere bakalım. Bugün takip etmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi burada bazılarımız üçüncü kişilerle ilgili bazı sorgulama yapın demiş ama çıkarsa tabii ki söyleyeceğim burada. Yapmaya çalışacağım. Ama çıkmazsa onlar için belki ileride yeni bir açılım yapabilirim. Evet, bugün şu anda niyetimi alıyorum. Anlık duygu düşünce. Zamansız zamana niyet alacağım arkadaşlar. Evet, şimdi sorgulamaya başlayalım. Anlık duygu, düşünce ne durumdaymış? Bu tabii ki kolektifle ilgili. Aklımızdaki kişi kolektifle ilgili hangi duygu düşüncelerdesin? Soruyoruz. Bunlar duygularıydı arkadaşlar. Bu düşünceler olsun. Bu da olası yakın gelecek. Yani ben tabii ki Haziran ayı için diyeceğim hala. Hala bu hafta için diyeceğim. Eylemlilikleri noktasında ne durumda olacaklarını söylesinler bize. Anlık, duygu, düşünce ve eylem planları. Evet. Duygular, düşünceler. Bu da eylem planları. Görelim bakalım neymiş. Tabii ki duygulara buradan bir şeyler katalım. Bugün de böyle bir bakım yapalım. Bu da düşünce olsun. Bundan da almak istiyorum birer tane.
Oğlak Dolunay'ı onları nasıl etkilemiş görelim tabii ki. Evet. Sonra bir de bir tane de Rumi'den çekeceğim tabii ki. Onu da almadan olmaz. Sistem onların bu olası yakın gelecek planları konusunda ne diyor bakalım. Bu hafta içerisinde nasıl bir adım atacaklar? Kolektife kadar bakalım. Bir tane alsam üzerine tamamlarız belki bir iki taneyle. Bir tane aldım. Evet arkadaşlar, görelim anlık duygu düşüncelerde ne varmış. Şimdi anlık duygularında, şimdi burası duygu olduğu için bir yüzleşme süreci var. Nasıl diyeyim? İkilemler varsa eğer bu ikilemler sizinle ilgili bir e, maddi ikilemler olabilir. Yani bu kendisini kontrol altında tutamadığı, e, bir türlü de e, sizden aldığı parayı belki de veremediği bir sürecin yüzleşmesini sağlıyor. Burada gurur yapan e, birinden bahsediyorum aslında. Duygularında gurura yer olmaz duygularda normalde, ama burada gururlu olan bir dişil enerji var. Bu da haklı olduğunu gösteriyor aslında. Çünkü size yaptıkları hala bu ikilemi bir türlü halledemediler. İşte bunlarla yüzleştiklerini söylüyorlar kalpte. Bu yüzleşmeyle birlikte sizin size olan birinci versiyonda borçları noktasında yüzleşiyorlar. İkincisi de burada size bir türlü olarak dengeli gelemedikleri için, sizi bir hiçe saydıkları için, size değersizlik hissi verdikleri için bununla yüzleşiyorlar. Sanki duygularını sunmak zorunda kaldıkları bir şey, sunamadıkları dönemi anlamaya, işte ya da neden ben bunları yaptım, ben mi hatalıyım dedikleri bir süreci şu anda kendilerince düşünüyorlar, taşınıyorlar. Burada gururlu olan siz haklısınız arkadaşlar. Burada aslında bir anlamda hazine adası sizin gerçekten bir hazine olduğunuzun farkına varan bir enerji de var burada. Görüyor musunuz? Bu yüzleşme sonucunda bu ikilemler yok olacak ki siz onlar için bir hazinesiniz. Bunun farkına varan bir aklımızdaki kişi var duygusal anlamda. Devam edelim, duygusal anlamda ne varmış? Sizinle siz onlardan uzaklaşmış olabilirsiniz. Bakın. Birinci versiyonda bu. Siz onlardan uzaklaşmış olabilirsiniz. O yüzden de çok üzüntülü, çok kederli bir süreç geçiriyor olabilirler.
Yani istedikleri bir şey olmamış. Belki size gelip adım attılar ama çok iyi bir adım atamadıkları için bu noktada e, sizi uzaklaşmanıza sebep oldular. Ya da manipüle ettiler. Ya bu süreci kısır döngüye soktular bakın. Ama diyor ki artık ben duygularımda yeniden doğmakla ilgili bir süreci yaşamak istiyorum. Yani seninle ben yeniden doğmak istiyorum. Bu aradaki uzaklığı bitirmek istiyor çünkü çok üzüntülü ve kederli bir süreçten geçiyor. Kaderin döngüsü değişecek burada. Onu söylemeye çalışıyor. Kısır döngüden çıkalım. Yeniden doğum diyor burası arkadaşlar. altı dört daha on. onlu bir zaman olabilir diyorum ben. Ve on, on. Görüyorsunuz değil mi? Burası on. altı dört daha on. kırk altıyı verdi. kırk altı belki yaş olan bazıları, bazıları için plakadır. Böyle bir durum da var. Arkadaşlar buradaki aradaki uzaklığı bitirmek istiyor. Duygularında. Sizinle yeniden bir başlangıç için. Devam edelim. Aranızdaki aşk o kadar yoğun ki. Oo, çok yoğun. Bakın bitmemiş bir senfoni. Bitmemiş ki bu aşk. Aşk koşulsuz gerçek bir aşk. Tüm kalbini ele geçirmiş arkadaşlar. Sizinle tamamlanıyor ve bu yüzden o kadar manipüle içerisinde ki kendi kendini yiyip bitiren birinden bahsediyorum burada. Sizinle tam olmak. Öyle bir hissiyat var burada. Bitiremiyor. Ne yaptı? Bakın burada yine on, yine on. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? on, on, on. Sürekli bir ondan bahsediyor. Burası belki on deri, on, yirmi, otuz gibi düşünebilirsiniz. Onlar günlük süreçler. Ve arkadaşlar e, bu aşk onda o kadar yoğun bir baskı, yoğun bir manipüle etkisi yaratıyor ki sizinle bu süreçte kalbi sıkışmış olabilir. Evet. Depresyonda olabilir. Böyle bir yerinde duramıyor olabilir. Görüyor musunuz? Burada uygunsuz, zamansız yakalanmak, baskın. Evet. Burada kendi kendine artık e, itiraf etmek vardır. Baskın diyor ya burası. İtiraf ediyor ya artık ben aşığım. Gerçekten aşığım. Ben bu ilişkiyi bitiremedim. Ben ne yapacağım bilmiyorum dediği, baskın yediği, kendi kendine itiraf ettiği bir süreçten geçiyor arkadaşlar. Çok yoğun bir duygu yaşadığını söyleyebilirim. Çok güzel geldi değil mi orası? Bir de düşüncelerine bakalım. Gerçekler konuşulmalı artık. Gerçek ne? Gerçek artık özür dilemeli. Gerçek artık seni seviyorum demeli. Gerçek artık ben hatalıyım demeli. Bakın telafi etmek, başkalarından ya da kendine özür dilemek, gönül almak, yapıcı olmak. Şimdi burada gönül almaya çalışması lazım. Gerçeğin dile gelmesi. Şu ana kadar söylenmemiş birçok şey var. Adil olamadılar.
İşte bu adil olamadıkları için hep böyle egoyla, hırsla, başka şeylerle yaklaştılar. E şimdi içine dönmüş bakıyor ki ben senden vazgeçemiyorum, sana çok kötü aşığım. Yeniden doğmak istiyorum, kaderimin döngüsünü değiştirmek istiyorum. Ve sen benim için bir hazinesin diyerek duygularında, düşüncede de artık bunu telafi etmek istiyor. Gelip konuşmak istiyor ve sizinle mutlu bir zamana doğru adım atmak istiyor. Burada kutlama yapmak istediği bir süreci bize anlatıyor. Üçlü bir zaman on diyor. üç, on, otuzlu bir zaman belki de ayın otuzu bilemem diye ben burada kodlamış olayım. Ve süreci düşünceye doğru inmiş. Duygu kalpten düşünceye inmiş. Düşüncelerde artık gerçek konuşulur. Bir teklifle bulunabilirler. Kutlama isteyebilirler. Bir yerlere gitmek, gezmek isteyebilirler. Ve bu süreci bu şekilde geçirmek isteyebilirler. Aniden değiştirmek istediği bir süreç var burada. Ani beklenmedik olaylar. Bakın arkadaşlar. Tekrar olacağına inandığı bir e, niyet. Hala umudu var ve şanslı olduğu bir dönemde olduğunu düşünüyorum. Çünkü siz yüksek güçler tarafından korunuyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada korunan bir dişil enerji var. Hatta korunan bir ilişki var. Buradaki hmm, aniden beklenmedik bazı gelişmeler yaşandıysa dahi eşleriyle ilgili de yaşanmış olabilir. Yani hayatlarındaki başka bir dişil enerjiyle ilgili de hayat bir değişim noktasına gidiyor olabilirler. Ama düşünüyorlar yani bu durumu ya da aldıkları haberler, giriştikleri eylemler, bunlarla ilgili aniden bazı şeyler gelişmiş olabilir. Ama ben daha çok burada şu anlamda aldım. Sizden çok etkilendiklerini, size hayran olduklarını, sizi çok etkin sosyal gördüklerini ve bu güçler tarafından bu ilişkinin aslında korunduğunu, hala şanslı olduğunu, hala umut ettiğini, niyeti de sizinle birlikte olmak. O yüzden de düşüncede diyor ki aniden beklenmedik bir hızla e, doğrudan iletişime geçmek, doğrudan arka arkaya bir şeyleri ilerletmek istediğini burada vurgulamaya çalışıyormuş düşüncede. Devam ediyorum düşünceye. Huzuru sizde buluyorlar arkadaşlar. Siz yapayalnız bir noktadasınız. Sizinle dengeleniyorlar. Bakın gece ve gündüz gibisiniz. Yani siz karanlığın ardından doğan bir güneş gibi sizin yanınızda o kadar huzurlular ki. Yarın yirmi üçü bu huzuru belki size gelip aktaracaklar. Burada Koç şey, Boğa Başak Oğlak Burcu'ndan biri olabilir. Fakat olmak zorunda değil ama enerji olarak Oğlak Dolunay'ındayız biliyorsunuz. Bugün bakın Oğlak enerjisi var burada. Bu Oğlak enerjisiyle artık bu huzuru hayatınıza getirmek istiyor. Çünkü gerçekten yapayalnız olan iki taraf var.
Siz de yalnız görünüyorsunuz. Onlar da yalnız görünüyorlar. Size bu güveni vermek istiyorlar. Bu huzuru sağlamak istiyorlar. Bu yüzden düşüncede eşitlenmek. Siz onlar için doğan güneşsiniz. Bir denge sağlanıyor burada düşüncede. Oo, çok güzel. Madem öyle eylemliklerini görmemiz lazım tabii ki. Eylem açısından evet bir size mesaj var. Bakın. Buradaki mesajda bakın yine dolunay etkisi görüyorsunuz değil mi? Burada bir ay dolunayı var. Ve bir mesaj. Bu mesajın üzerine bir kart atmak istiyorum ben tabii ki. Burada bir mesaj gönderecekler. Anladığım kadarıyla duygular yoğun. Düşünüyorlar, taşınıyorlar, yanıldıkları bazı süreçlerden geçmişler. Dişil enerjileri yani duygusal enerjileri yüksek bu dolunayda. Bu yüzden zaten burada da bir aniden beklenmedik bazı şeyler yaşıyor ya da yaşatacak olabilirler. Adalet, ilahi adalet. Yani size gelip ilahi adaleti gerçekleştirebilecek olanlar var. Çünkü gerçekten adaletsizlik yaptılar. Kadersel anlamda da e, siz ondan uzaklaştınız. Ama sizin uzaklaşmanızla birlikte bu sürecin algısını ancak sağlayabildiler. Uyanış, bu, bu uyanış diyelim biz buna. Çok düşünüyorlar geçmişteki yaraları, çok düşünüyorlar sırtınızdan bıçakladık, bıçakladıkları o dönemleri. Tekrar aşka başlangıç yapmak için bir mesaj atacaklar mı? Evet, bu mesajı atacaklar aşka başlangıç için. Eylemlikleri şu anda gözlemliyorlar. Şu anda hiçbir şey yokmuş gibi görebilirsiniz. Arkadaşlar, ee, o savaşın dışından bakmak ya da işte a, ilişkinin dışından bakmak gibi bir durum var. Dileklerine, dilekleri sizsiniz. Zaten burada yıldız da vermişti. Sizi dilemişler ama bunu göstermiyorlar. Biraz daha tabii ki ego var. Dileklerine sizinle aynı çatı altında olmak, zafer kazanmak. İşte bu gözlemleme noktasında bakın burada da gözlemliyor. Bir kararı var. Hangi yoldan yapacağını bilmediği için gözlemlediğini söylüyor bize burada. Bu adımı atar mı? Ben atar diye düşünüyorum. Göreceğiz. Onarım, işte sahiplenmek. Burada sahiplenme duygusu var bakın. Ben buradaki onarımı e, maddi anlamdaki bazı onarımlardan o da olabilir. Bazılarınız da hani maddi zararlara uğratmış olabilirler. Bu zararları artık onarmak için bir harekete geçecektir. Ya da size eğer maddi bir zararla duygu, duygu arasında e, bir seçecek olursak ben duyguda daha fazla onarımdan bahsediyor. Çünkü burada gelip bu ilişkiye sahiplenmekten bahsediyor aslında bana göre. Ben bunun üzerine bir kart daha atmak istiyorum. <clears throat> Eylemsel anlamda evet, çatışma ve kaos. İşte yani bu çatışma ve kaos noktasında artık bir onarıma gidiyorlar. Bunu ta- tamir edecekler. Adil olmak. Yani şu ana kadar adaletli olamadılar. O yüzden bu süreci onararak size e, sahipleneceklerini bize burada anlatmaya çalışıyorlar. Bunun da üstünde bir tane atalım. Geçmişte bu durum hep askıya alınmış. Bakın geçmişte durmuş. Adım atılmış, orada beklemiş. Arkadaşlar ama hayır, artık zamana bırakılan bu süreçte burada zafer kazanma noktasına gelinecek. Çünkü size e, bağlılar, onu söyleyeyim. Bazıları e, kendi karmalarıyla ilgili çatışmalar içerisindeler. Üçüncü kişi enerjileriyle çatışma içindeler, mücadele ediyorlar. Evli olanlar var. Artık size doğru gelip daha sorumluluk sahibi olmak, daha böyle e, istikrarlı bir şekilde sizin yanınızda kalmak adına bir eylemi olacak. Ama e, bu bu hafta olur mu onu bilemedim. Çünkü adil olmakla ilgili bir süreci yaşıyorlar. Sizinle bu ilişkiyi koruma adına her şeyi yapabilirler. Şu an, şu ana kadar çok zarara uğratan onlardı. Bunu biliyorlar. Şimdi o zaman Rumi'mize soralım. Madem bu kadar geldi, bunu başarıyorlar mıymış? Bu Haziran ayının içinde, iki bin yirmi dört Haziran ayında bu adım atabiliyorlar mı size karşı? Kolektife bir adım atabiliyor mu aklınızdaki kişiler? Kolektifi verdi bize. Görüyorsunuz, kadın ilahi ışığın hüzmesidir. Burada kadın olarak almayın arkadaşlar. İmparator ya da imparatoriçe olarak alın. Buradaki gücünüzü, buradaki bolluk bereket enerjinizi, buradaki sevgi şefkat enerjinizi alın. Öyle diyeyim. Burada e, dünyevi anlamdaki güçten bahseder. Azize olsaydı ruhani güçten bahseder. Şimdi bunun üzerine hemen tabii ki eylem var mı onu görelim. Bir kart daha atalım. Eylem geliyor mu? Evet, eylem geliyor. Sizinle bir düzen değişikliği noktasına doğru. Arkadaşlar bunu kararlı bir şekilde yapacağını söylüyor. Ee, şu an orası kendine göre güvenli değil. Sizin olduğunuz yer ona göre güvenli. Ey ruh, ait olduğun yer diğer ötededir. Nehrin diğer yakasına geç. Yani nehrin diğer yakasında siz varsınız. Size doğru gelen biri var. Burada deniz yoluyla gelen de vardır. Deniz memleketinde olup oradan size doğru gelen de vardır uzakta. Ya da burada akıntıyla doğruca size doğru gelecek olan birileri var ki bu adım somut bir adım olduğunu bize Rumi'mizde söyledi arkadaşlar. Bence alın, kabul edin. Gerçekten güzel bir açılımdı. Somut bir başlangıca doğru gideceksiniz. Küçük olsa da bu adım sizinle bir düzen değişikliğine götürecek bir adım olacakmış. Bu Oğlak Dolunay'ı etkisi çok yoğun. Bir an önceki onların enerjisi de Oğlak Dolunay'ı etkisiyle enerjileri Oğlak hmm, burcuna geçmiş gördüğüm kadarıyla.
Enerjileri öyle geçmiş. Yani güvenilir, sağlam, temelli bir enerjiye geçilmiş. O yüzden alın, kabul edin. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese mucizeler diliyorum. Bir an önce hayatımıza gelip güzel, mutlu bir sürece doğru ilerlemenizi e, nasip etsin Allah diyelim. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.